Sobe Çocuk TV. Kaç gezegen var uzayda, hepsi de oldukça uzakta. 8 gezegen var burada, yanı başımızda. Kaç gezegen var uzayda, hepsi de oldukça uzakta. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn. Biraz daha ilerleyince Uranüs, Neptün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn. Biraz daha ilerleyince Uranüs, Neptün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gezegen biliriz biz, ezbere söyleriz.
Sırada ne var merak ediyor musun? Büyük sürprizler şimdi Sobe Çocuk TV'de. Abone ol ki birlikte öğrenelim.
Sobe Çocuk TV.